Önemli olan bu isimlerin gerektirdiği ahlakla yaşamaya çalışmaktır. Ya Hannan, bana annenin yavrusuna duyduğu şefkati hatırlat. Ya Deyyan, nefsimi hesaba çekme gücü ver. Peki dostlar, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan isimlerini ben zikredersem, bu isimlerle dolaşırsam, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan gibi Mecnun olur. Evde, okulda, işte, yolda, yatarken, otururken, kalkarken, gece seherlerde Rabbime Mecnun gibi, Leyla gibi, Ferhat gibi, Şirin gibi, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan diye Mecnun Mecnun gezersem bunun bana ne gibi faydaları olacak? Hem dünyamda hem de ahirette. Ölüm anında kolaylık, yani bu çok büyük bir nimet. Ölüm anında tereyağından kıl çeker gibi gitmek var bu işin sonunda.